Çok esiyor burası. Gidelim.
Güzel esiyor. İnsanın içini ferahlatıyor. Ne oldu?
Davranışların değişiverdi birden. Çok soğuk ve durgunsun. Biliyorum, benden kurtulmak istiyorsun. İstersen hayatından çekilebilirim. Başımı alıp çok uzaklara gider, kaderimle baş başa kalabilirim.
Böyle söyleme. Seni seviyorum.
Leyla Hanım. İyisiniz değil mi?
Ay, sızıp kalmışım.
Bir Nescafe alır mıydınız?
İyi olur. Önce moteli ara. Mahmut Bey'le görüşeceğim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Neredesin? Leyla Hanım zırt pırt seni arıyor. Şunla görüş de... O da rahatlasın, ben de rahatlayayım.
Kararımı verdim. Leyla Hanım'dan uzak duracağım.
İsabetli bir karar vermişsin. Kutlarım.
Beni istemişsin.
Ah, evet. Bizi yalnız bırak.
Peki efendim.
Sanki benden kaçıp saklanır gibi bir halin var. Söyle, seni benden uzaklaştıran ne? Bir kadın mı yoksa?
Evet, bir kadın var.
Tahmin etmiştim. O gün sizi birlikte gördüğüm santralcı kız değil mi?
Evet, o.
Seni kimseyle paylaşmak istemiyorum. Bu ilişkinin ne zaman olduğunu sormayacağım. Yalnız onun aramızdan çıkması için ne lazımsa yap. Anlıyor musun?
Bu imkansız. Bir çocuk bekliyor benden.
Benimle gelir misin bir dakika? Oturun. Sigara?
Yo, şimdi almayayım.
Sizi çağırmamın nedeni Mahmut. Aranızdaki ilişkinin bitmesini istiyorum. Çünkü o benimdir. Benim ailemden biridir. Bu yüzden de benim olmalıdır. Bu konuda gereken her şeyi yapabilirim. Para vereyim sana. Ya da maaşını arttırayım. Senin sınıfından binlerce genç erkek var. Onlardan biriyle evlenebilirsin.
Senin gibi cahilini de görmedim. Bir de hamile kalmışsın. Ama önemli değil. Doktorlar için en kolay operasyonlardan biridir çocuk almak.
Sen çıksana aramızdan. Biz birbirimizi seviyoruz. Paranla birkaç Mahmut alabilirsin. Ama benim satılık bir şeyim yok. Çocuğumu da aldırmak istemiyorum. Siz de kadınsınız. Bir an benim yerimde olduğunuzu düşünün. Geldiniz, bütün dünyamı yıktınız. Sizden anlayış ve merhamet bekliyorum. Yo. Bebeğim, senin için yaşamalıyım. Onlar ölmeli.
Meral'le konuştum. Benimle ilişkiye girmeden önce hayatında böyle bir kadın olduğunu söyleyebilirdin.
Çok düşündüm ama söyleyemedim. İyi bir insansın. Seni kaybetmek istemiyorum.
Menfaatlerin için kaybetmek istemiyorsun. Bunu söyleyecek kadar da dürüst değilsin.
Kurtulmak istedim ondan. Kaçtım. Öldürmeyi bile düşündüm. Yapamadım. Çok iyi bir insan. Ondan ayrılırsam dünyası yıkılır. Benim de yıkılır. Onu seviyorum. Seni de sevdim. Beni anlayacağına kızıyorsun.
Birbirinizi sevdiğiniz belli. Seni bilmem ama kadının duygularına saygı duymamak mümkün değil. Seni kendini feda edecek kadar seviyor.
Aranızdan çekileceğim. Seni onun kadar istediğimi söylersem yalan söylemiş olurum. Git onu bul. Ve birlikte mutlu olun.
Sağ ol.